Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu sene yaptığım resimleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak
Bakalım ne varmış.
şöyle bir dondurma, panda dondurmamız var. Şöyle.
Yere koy. Tamam. Diğerini gösterelim.
Tamam. Bir de El Primo'nun ayı hali var.
Brawl Stars'taki El Primo.
Evet. Böyle bir de böyle bir tane dondurma var.
Dondurma çizmiş Zümra.
Dondurma. Bir de böyle bir tane uçak var.
Ama uçak çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Pasta böyle. Evet.
Bu da
Zümra'nın arkadaşı çizmişti bunu da.
evet, bana çizmişti. Ben bu resmini çok seviyorum.
Unicorn.
Unicorn. Ay, şuraya koyalım şöyle güzel.
Evet. Başka?
Başka Jackie var.
The Brawl Stars.
Spike var. Bu da Brawl Stars karakteri.
Arkadaşlar Spike da Brawl Stars karakteri. Şimdi bir de Lou var Brawl Stars.
Lou.
Bir ara Zümra bunu ara sarmıştı çizmeye.
Biraz.
Hala devam ediyorlar. Çok değil.
Şöyle bir pasta var.
Pasta ve dondurma. Pasta dondurmaya bakıyor. <laughs>
Evet, şöyle bir kedicikli resmim var.
Bu da güzel olmuş değil mi? Bir tane daha vardı, o daha güzeldi. Evet, başka varmış. Dünya. Korona. Hepsi korona maskesi takmıştı işte maske. Bu neymiş? Köpek iki tane. Anne ve çocuk.
Anıtkabir.
Anıtkabir resmimiz.
Prenses. Lol.
LOL, evet.
Brawl Stars Nita. Köpek Nita. Bir tane böyle bir resimim.
Bunu daha deminkine benziyor aslında.
Böyle bir kuş şeyim var.
Bu çok güzel bence arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Bence tombul olan daha mı güzel olmuş?
Evet.
Evet, diğerine bakalım. Bu Nasrettin Hoca'nın eşeği Küheylan.
Küheylan. Piper Brawl Stars.
Evet. Piper Brawl Stars'taki balerin kız.
Hı?
Balerin değil miydi bu?
Değil. Pastacı mı ne?
Bu da Nasrettin Hocamız.
Daha Nasrettin Hoca.
Şöyle bak, burası katlanmış.